C H P eski ilçe başkanı. Ee, şimdi benim şikayetim, il örgütü e, partiyi küçültmeye çalışıyor. Nedeni ise genel seçimde elli dört bin oy aldık, belediyede on altı bin aldık. Bunun sebebi nedir? Ve benim ilçemde daha önceden genel seçimde ben oyları yüzde on dört artırdım, üye sayısını iki katına çıkarttım. Aday beni genel merkeze şikayet ettiği için il ve hatta seçim sürecinde ben ile sürekli ili ikaz ettim. Adayımız yanlış propaganda yapıyor, kavgacı dil kullanıyor, bunu ikaz edin. İl teşkilatı seyirci kaldı ve defalarca dedim oyların yarısını alamayız ve aynen öyle oldu. Baskil'de oyların yarısını alamadık dahi. İkinci husus, ben yedi Mayıs'ta istifa ettim. yedi Mayıs'ta istifa edince bunlar on yedi Mayıs'ta, on yedi Mayıs'ta beni toplantıya çağırdılar. on sekiz Mayıs'ta toplantıya geldim ve hatta on yedi Mayıs'ta yönetim kurulunda sekiz kişi dilekçe verdi. Dilekçeler evrak kayıttan geçti ve yönetimden birinin seçilmesini istedi ve tüzük gereği de başkan istifa ettiği zaman yönetimden birinin seçilmesi gerekir. Ayrıca yirmi beş Mayıs'ta ben kadın kollarını kurdum başkan olarak ve kadın kolları dört ay oldu halen genel merkeze bildirilmemiş. Ayrıca ve il yönetimi ne yapıyor? üç Haziran'da, üç Haziran'da e, yönetimde altı kişiyi çağırıyor, arkadaşlar da yanımdalar. Bu altı kişinin imzalarını alıyorlar, boş karar defterine diyorlar sonradan dolduracağız. Sonradan doldurup tarihi atacağız. Ve tarihi on altı Mayıs atıyorlar ve yönetimde olmayan bir üyeyi başkan olarak seçiyorlar, onlara seçtiriyorlar. Bu tüzüğe uyulmamıştır, tüzüğü ihlal etmişlerdir. Ayrıca evrakta da geçmişe dönük tarih atmalar da suçtur. Ee, madem ben başkan değilsem on yedisinde ben e, dilekçe alıyorum, evrak kayıttan geçiriyorum ve yirmi beş Mayıs'ta kadın kollarını kuruyorum. on altısında madem başkan atanmışlarsa bu başkan niye bu işleri yapmadı? Cevdet, bunu yapan Cevdet Öz ve e, e, Onur Özkan.